Yunanistan Süper Ligi'nin birinci haftasında Olimpiakos, Asteras Tripolis'i son dakikada bulduğu gollerle iki ila sıfır mağlup etti. Georgios Karaiskakis Stadı'ndaki karşılaşmada ilk yarı golsüz berabere bitti. Maçın ikinci yarısında ataklarını sıklaştıran ev sahibi ekip, milli futbolcu Yusuf Yazıcı ile doksan artı üçte öne geçti. Ayoub El Kaabi ile doksan artı yedide bir gol daha bulan Olimpiakos, karşılaşmadan iki ila sıfır galip ayrıldı. Ciddi bir sakatlık yaşamış olmama rağmen bana inandılar, Yazıcı, Yunanistan'daki hayatı ve kariyeri hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Birçok kulüple görüştüm ama Olimpiakos bana Lille'deki evimden sonra başka bir ev gibi hissettirdi. Diyen Yazıcı, daha ilk konuşmamızda bunu hissettim. İnsanlar çok sıcak. İfadelerini kullanmıştı. Fransız basınından Foot Mercato'ya konuşan Yazıcı sözlerini şöyle sürdürmüştü. Ciddi bir sakatlık yaşamış olmama rağmen bana inandılar. Restorana gittiğimde bile insanlar bana seni seviyoruz, sana güveniyoruz, buranın tarihine geçeceksin diyordu. Oynayamamış olmama rağmen kendimi değerli hissettim. Bu çok önemliydi benim için.